Türkiye seçim potasına girdi. Peki bundan sonra ne olacak? Vatandaşa sorduk. Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz? Vatandaşın kafası bir hayli karışık. İzliyoruz. Merhabalar, nerelisiniz?
Ben Afganistan.
Ee, Türkiye'de kağıt topluyorsunuz galiba.
Evet, ben kaççı mesela yani.
Ee, Türkiye'deki durumu nasıl görüyorsun? Rahat geçinebiliyor musun?
Rahat mesela geçiyor mesela burada mesela bana da polis çok sıkıntı var. Yani ben bir yabancı adam var. Benim memleketinde çok kavga var yani mesela mesela ateş var. Ben iki ay polis gönderdim. Şimdi yani şimdi iki gün sonra ben geldim Enderne'de burada İstanbul'da.
Sıkıntı çekiyorsun.
Yani sıkıntı çok çekiyor yani. Polis de çok sıkıntı yani bana da var yani. Bana da söylüyor sen kimlik yok yabancı adam var çok sıkıntı yani sana da var. Ben söylüyor benim memlekette kavga var sana bile bizim memleket çok kavga yani mesela var yani.
Nasıl yaşıyorsunuz? Zorlanıyor musunuz burada?
Çok zor var yani mesela yani.
Nerede yatıp kalkıyorsunuz?
Tarla başı yani.
Tarla başında.
Evet.
Nerede tarla başında?
Tarla başı yani dolap aramız.
Yani orada bir otelde falan mı?
E, otelde yani evde var yani mesela beş kişi var yani.
Depo gibi bir yer mi?
Depon tarla başı da var yani aşağıda. Aynı yani. Başka benim şey sıkıntı yok. Bana da yani polis sıkıntı var. Başka yani mesela başka rahat mesela bana da hepsi polis sıkıntı var yani.
Mevcut iktidardan memnun musunuz?
Evet yani. Başka.
Yani Recep Tayyip Erdoğan'dan memnun musunuz?
Evet yani çok söylüyorsun yani mesela. Bana da mesela Türk adam hep çok söylüyorsun. Mesela da hepsi bana da polis sıkıntı yani. Bana da kimlik yani bana da sıkıntı var. Bana da söylüyorsan yabancı var. Sen mulakat da Bana söylüyor bana da uçak yok yani mulakata çok savaş var yani mesela. Ben burada nerede görüyorum? Taliban var hepsini.
Teşekkür ederim.
Abi.
Yani şöyle, e, demin bir arkadaşla görüştük. Dedi ki geçim sıkıntısı çekiyorum dedi.
Abi ülkede e, kaç milyon kişi? seksen bir milyon kişi falanız, doğru mu?
Doğru.
E, bunun zaten yarısı sıkıntı çekiyor yani. Yarısı sıkıntı çekiyor, şöyle sıkıntı çekiyor. Hani başımızdaki e, ilk zamanlar benim açımdan çok iyi biriydi yani. Nasıl iyi biriydi? E, gidiyor, yaptırıyordu, ediyordu. Hani seçenekler çoktu. Bak metro mesela, ben iş çalışıyordum. Kartal'da çalışıyordum. Ee, daha önce iki saatte gittiğim yolu yarım saatte gidiyorum şimdi. Çok memnunum bu konulardan. Ama şimdi bakılacak olursa yaptığımız iş belli abi. Biz kağıt atık toplayıcısıyız. Yaptığımız iş belli. Hani sıkıntı nasıl çekmeyelim? Günde yüz lira zor kazanıyoruz. Çok zor kazanıyoruz yani yüz lira. E niye bunu yapıyoruz? Ya başımızda şimdi Suriyeliler geldi, o Afganlar geldi, onlar geldi, bunlar geldi. Hani şu Cihangir bölgesinde, Taksim bölgesinde çalışanların e, çoğu, çalışanların çoğu yabancı. Yabancı yani, ya Suriyeli, ya Afgan, e, ya e, ne bileyim Arap ülkesinden gelen. Hani Ülkede iş bulmak çok zor oldu abi. Çok zor yani. Aşırı derecede zor. Hani ben arıyorum, ya ben bu işi yapmak istemem. Hani sonuçta koronavirüs de var. Hani oldukça kendimizi korumaya çalışıyoruz. Ama bu işi de yapmasak evimize ekmek götüremeyiz. İki tane çocuk bakıyorum ben.
Öyle mi?
Evet. Biri beş yaşında, biri üç yaşında. Yani bunlara bakmakla yükümlü olduğumuz için, yani normal bir iş de bulamadığımız için bu işe mecburen bu işi yapmak zorundayız ki günlük evimize ekmek götürelim.
Oy versen kime verirsin?
Oy versem şöyle, onu söylemek istemem ama e, başımızdaki Tayyip Erdoğan'a verecek ihtimalim yok abi. Hani çünkü görünen köy kılavuz istemiyor artık. Yani gerçekten ben evime iki tane ekmeği bile zor alıyorum. Ekmek daha önceden bir liraydı, şimdi olmuş iki buçuk üç lira. Tarlabaşı gibi bir yerde üç lira. Ya düşünün bir de Nişantaşı gibi yerde olan ekmeği düşünün bir de. sekiz dokuz liradan aşağı değil. Bir ekmek sekiz dokuz lira. Ya nasıl verelim ki oyu? Nasıl yapalım? Ben evime meyve alamıyorum. Ya burada kalanlar artık e, atılanlar falanlar olunca mecburen onu götürüyorum abi yani. Yani alamıyorsun çünkü bakarsan bak oraya çevirirsen kilosu on lira, yirmi lira. Yani nasıl alasın ki bunu? Günlük seksen doksan lira kazanıyorsun. E, elli milyon meyveye versen kırk milyonuna nasıl evini geçindireceksin? Çocuğun okula gidiyor bir de. Yani çok zor abi artık. Yani yaşam Türkiye'de çok zor olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Hani çünkü şöyle bir şey, ülkede e, Türk'ten çok yabancı var. Ben şurada oturuyorum, görüyorum. Ya üç tane Türk geçiyorsa yüz tane yabancı geçiyor abi burada. Hani ülkede yabancı çok olmuş artık. Yani belki biz gitsek hani en Türkiye'nin en çok olduğu şey ülke Almanya'dır. Almanya'dır. Ama gerçekten ne bileyim İsviçre'ye gitsen, oraya gitsen, buraya gitsen seni barındı. Ben televizyonlarda izliyorum yani. Türkleri vuruyorlar, Türkleri ediyor. Ya biz Türk olduğumuz halde bu kadar kişileri burada taşıyabiliyorsak, alabiliyorsak yani benim arkadaşlarım çoğu iş sıkıntısı çekiyor. Çoğu iş sıkıntısı çekiyor. E niye çekiyor? Ya bakılacak olursan şuraya çöpe atmaya gelenlerin çoğu yabancı. Çoğu, hani Türk göremiyorsun. E Türk çalışan yok. Hep yabancı çalışıyor burada. Ya bunlar başımızdan bir gitmiş olsa gerçekten hiçbir sıkıntı çekilmeyecek abi.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.